Herkese merhabalar. Benden çokça rica etmiş olduğunuz, özellerden sormuş olduğunuz bu bot patiğim. Biraz size anlatmak istiyorum. Şu ortadaki örneği genellikle soruyorsunuz bana. Onu biraz tarifini vereceğim. Bu şekilde şişle örülen bir patik bu. Şöyle kenara koyalım. Daha sonra da şöyle tabanlığa tığ yardımıyla birleştiriyoruz bunu. Modeli 13 tel üzerinden, 13 ilmek üzerinden örüyorum. Size şimdi göstermeye çalışacağım. İki tane burada düz ilmeğimiz var. Bu iki düz ilmeğimizi ikisini birden alıyorum. İlk ilmeği çıkarıyorum. İkinci ilmeği tekrar örüyorum. Bir ters. Şimdi arkadaşlar tekrar göstereceğim. İki tane düz ilmeğimiz var. Düzlerin ikisini birden şişimle geçiriyorum. İkisini birden düz örüyorum. Daha sonra iki tane ya bu, bir tanesini şişimden çıkarıyorum. İkinci kalanı tekrar düz örüyorum ve ikinciyi de şişimden çıkarıyorum. Arada bir tane ters ilmeğimiz var. İki tane düz, ikisini birden örüyorum, alıyorum. Birini çıkarıyorum, ikincisini tekrar örüyorum ve onu tekrar çıkarıyorum. Bir ters. Yine iki düz ilmeğimi ikisini birden alıp düz örüyorum. Bir tanesini çıkarıyorum ilmeğimin, ikinci olana tekrar örüyorum düz örgü. Bir tane de ters. Arkadaşlar bu şekilde ön tarafı. Tersinde ise tersleri ters, düzleri düz öreceğiz.